Merhabalar. Benim bu deneyim için gerekli olan malzemeler 2 adet su dolu su bardağı, biraz şeker, süt, tatlı kaşığı ve lazer. 2 adet su bardağını böyle koyduğumuzda ve lazeri açtığımızda şöyle ekrana yansıdığını gözlemliyoruz. Herhangi bir ışın yok bardağın üstünde. Şimdi bu altı mor olan bardağa biraz şeker ekleyip karıştırıyorum. Şimdi bu altı mor olan bardağın içinde su ve şeker karışımı var. Bu altı yeşil olan bardağın ise sadece su var. Lazeri tuttuğumda yine ışınlar gözükmüyor. Ne morda ne yeşilde. Yeşil bardağın üstünde. Şimdi altı yeşil olan su bardağına çok az biraz süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Su ve süt karışımı olan bardağa lazer ışını tuttuğumuzda şöyle ışının gittiği yolu görebiliyoruz. Fakat su bardağını tuttuğumuzda üstünde sadece bir nokta görebiliyoruz. O da zaten camın dış kısmında bizim lazeri tuttuğumuz yerde. Herhangi bir türlü saçılma durumu söz konusu değil. Şöyle de gösterebilirim. Ya da şöyle de suya tutuyoruz.